Seçim, yeni bir seçim dönemindeyiz. Partilerin doğal süreç içerisinde işte adaylık süreçleri başladı. <clears throat> Bildiğiniz üzere ben <clears throat> uzun yıllar iktidar partisinde, AK Parti'de görevimiz oldu. Dört tane seçim geçirdik hep beraber o yıllarda. <clears throat> Daha doksan dokuz yerel seçimleri, iki bin on bir genel seçimleri, meşhur Ova Azatlı seçimi, ondan sonra bir referandum, çok değişik böyle <clears throat> seçimleri yaşadık. Ee, çok önemli e, tecrübeler oluştu o süreçlerde. Hem Bursa'nın e, yatırım süreçlerini hem siyasi süreçlerini hep birlikte yaşadık. Büyük bir tecrübe oldu. Benim alanım, ben ekonomi alanında çok yazıp çizdim. Eğitimim de o alanda. <clears throat> Daha sonra da bu e, siyaset alanına girdikten itibaren de şehrin sorunlarıyla birebir ilgilenmeye başladık doğal olarak. O arada da ya dünyadaki şehirleri e, nasıl süreçlerin yönetildiğine dair de bir e, çalışmamız oldu o dönemde. <clears throat> Ve arkasından hakikaten e, gelişmiş ülkelerin şehirleriyle gelişmekte olan ülkelerin şehirlerinin problemleri de farklı, e, süreçleri de farklı. E, neticede çok ciddi şehirlerin e, değişimi dönüşümünde büyük sermayelere ihtiyaç var. O sermayeyi e, muhtemelen belediye bütçeleriyle çözmeniz de mümkün değil. Büyük sorunların çözümü için mutlaka şehre bir kaynak akışı yapmanız lazım. Bunu yapabilmeniz için de şehirlerin göstergelerini o uluslararası standartlara getirmeniz gerekiyor. Bir şehre bir yatırımcı gelebilmesi için o şehrin çevre politikalarına çok dikkat ediyor. O şehirdeki sosyal politikalara da dikkat ediyor. O şehirde çalışan insanların sosyal haklarını da izliyorlar. Ee, ve e, dost bir kent yönetimi var mı diye ona da bakıyorlar. Yani bir iletişim kurabilir miyiz bu kent yönetimiyle? Mesela finansa erişim konusuna da dikkat ediyorlar. Ya bu sadece yerel yönetimin konusu da değil. Birçok boyutta e, şehrin e, iyi yönetilip yönetilmediği, mesela teknoloji konusunda, akıllı şehir uygulamaları konusunda, e, hava kirliliği, işte su problemi var mı, içme suyuna kadar hepsi izleniyor ve o şehre yatırım yapıp yapmayacağına karar veriyor insanlar. Sermayeyi bu şehre e, çekme noktasında aslında geçmişte büyük aşamalar geçirmiş Bursa. Büyük de sermayeler gelmiş. Aslında çok yeni büyük yatırımlar da istenmiyor artık Bursa'da. Çünkü Bursa fiziki kapasitesinin sınırlarını zorluyor şu anda. Yani bir şehrin e, böyle sonsuz bir büyüme imkanı yok. Bir yere kadar geliyorsunuz. Çünkü bir taşıma kapasitesi var şehrin. Ee, örneğin e, şu anda üç nokta bir milyon nüfusumuz var.
Yani bu nüfusa yetecek su kaynağımız var mı? Mesela bunu çok net konuşmamız lazım. Yani insani, asgari yaşam e, kalitemizin bozulmaması için su kaynaklarımız yeterli mi? İki, işte ulaşım bu nüfusu taşıyabiliyor mu şu anda? Altyapımız bu nüfusu taşıyabiliyor mu? Göllerimiz, nehirlerimiz bu şehrin atıklarını kaldırabiliyor mu? Arıtabiliyor muyuz? Ee, işte toplu taşımı başarabiliyor muyuz? Bu kadar nüfusa yetiyor muyuz? Bunları bir alt alta yazıp e, nerede artı eksiler, iyi başarılı alanlarda başarılı diyeceğiz. Başarılı olmayanları da e, şehrin daha nasıl e, büyümesi gerektiğini, ne kadar büyümesi gerektiğini oturup o nüfus dengesine göre e, karar vermemiz gerekiyor. Bir kontrolsüz büyüme tehlikesi var şehrin. Yerel yönetimlerin mutlaka bunun üstünde çalışması gerekiyor. Şehir kontrollü büyümeli, kontrolsüz değil. Hem sanayi büyümesi, hem diğer hizmet sektörü, hem tarım, her konuda bir kontrollü bir şehrin verilerinin takip edildiği bir sisteme ihtiyaç var. Yani e, yöneticilerin doğru karar oluşturabilmesi için e, elin altında kentin verileri olması gerekiyor. Şu anda diyelim bizim Büyükşehir Belediye'mizde belli bir istatistikler oluşturuluyor, takip ediliyor. TÜİK'in de takip ettiği şeyler var, veriler ama e, tüm kurumlarla hem özel sektör hem kamu sektörü, S T K'lar, Büyükşehir Belediyesi'nin protokollerle yeni bir veri merkezi oluşturması gerekiyor. Veriler e, akması gerekiyor, onlar işlenmesi gerekiyor ve yöneticilerin önüne konması gerekiyor. Siz e, sağlıkla ilgili verileriniz elinizin altında olursa, işte hastane yatırımlarına ne kadar ihtiyaç var, eksiklik varsa, işte e, çocukların e, sağlık ihtiyaçlarıyla ilgili bir karar alınması gerekiyorsa, onlar eğitimle ilgili, okul öncesi eğitimle ilgili, işte sosyal politika alanında kadın politikalarıyla ilgili mutlaka o verilere ihtiyaç var, engellilerle ilgili. Ben e, Bursa'nın e, biraz böyle hızlı karar alma nedeniyle, verilere dayanmayan kararlar nedeniyle bazı mağduriyetler yaşadığını çok hepimiz biliyoruz yani. O altyapı oluşturulmadan bazı kararlar alındığında. E, bu önemli. İki, Bursa'nın depreme hazırlık konusu var. Bütün adaylar da bu konu üstünde duruyorlar. E, ben şöyle yaklaşıyorum. Mesela bugün İstanbul'da da gündem. E, şu kadar konut yapacağız, bu kadar konut yapacağız. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Biz mevcut nüfusun tamamının konut talebini çözmeyi hedefliyoruz demek.
Acaba İstanbul için mesela, Bursa'da da aynı şey geçerli. Ya Bursa, İstanbul'un nüfusu şu anda on altı on yedi milyon falan herhalde. İstanbul'un nüfusunun tamamının konut meselesini çözseniz depreme dayanıklı, İstanbul'un suyu yetecek mi? İstanbul'un havası yetecek mi? Yani e, esas sorun kent içinde kalmış sanayilerin e, şehrin dışına alınması. Bizim Anadolu şehirlerimiz artık eskisi gibi sosyal hayatı olmayan böyle karanlık vesaire şehirler değil. Birçoğunun ulaşım sorunu çözülmüş, deniz ulaşımı var, e, sosyal altyapısı var, eğitim, sağlık tesisleri var. Dolayısıyla oralarda da o sanayi tesisleri yapılabilir. İki, bizim sanayimizin de dönüşüme ihtiyacı var. Hem binalar itibariyle hem de dijital dönüşüme ihtiyaçları var, hem de teknolojileri, üretimle ilgili, hem de temiz üretim teknolojilerine ihtiyacı var. Şimdi bu taşınma işlemini çok güzel yirmi yıllık, on yıllık bir planlamayla yapılabilir. Bunu sanayicilerimizle oturup bunu konuşmalıyız. Çünkü bu şehirde hem kirletici sanayi artık olmamalı, hem de mevcut sanayi yapısını dönüştürerek bir şehrin dışına almalıyız. Dönüştürerek. Bu ne anlama geliyor? Kapasite artırmayacaksınız. Mevcut kapasitenizle teknolojinizi yenileyerek daha büyük kar edeceksiniz. Yani sanayiciler için daha doğru olan budur. Yani hiçbir şeyinizi değiştirmeden mevcut makinelerinizi taşıyarak, kapasitenizi dört katına çıkararak, nüfusu artırarak bu şehrin kaldırma kapasitesi bitmiş. Yani buna çok dikkat edelim. Ee, şehrin yaşam kalitesi e, kriterleri var. Onlara e, dikkat ederek yönetmek gerekiyor. Birçok konuda hazırlık yapmamız gerekiyor. Deprem gibi. Bir de şehrin e, artık e, Uludağ'ın eteğinde kurulduğumuz için çok hızlı yağmurlarda sel riskimiz var. Bu suyu da tutabilecek mekanizmalar yapmamız lazım. Denize akıp gitmemeli. Çünkü bir ay sonra da kuraklık yaşıyor şehir. O suyu tutacak kent içi göletler, kanallar. <clears throat> Mesela birçok şehirde görürsünüz Avrupa'da suni kanallar var. Bayağı gemiler turist, turizm anlamında da kullanılıyor. Onlar aslında şehrin böyle atar damarları gibi e, olağanüstü dönemlerde kullanılan kullanma suyu da barındırıyor onlar. Aynı zamanda turizmde de kullanılıyor. Ya Bursa'da da benzer projeler ileride olabilir. Şimdi değil de. <clears throat> Su konusu çok önemli. Ya hem suyun kaynaklarını korumak hem de kirletmemek, e, kirletici faktörlerini de ortadan kaldırmak lazım. Trafik için en önemli konumuz da şehrin doğu-batı ekseninde yerleşmiş olması. Bursa'nın en büyük sorunu o.
Burada ne yapmak lazım? Şehrin kuzey ve güneyine iki tane uydu kent gerekiyor Bursa'nın. Kuzeyine ve güneyine. Kuzeyine, güney neresi? Dağ ilçelerimiz. Dağ ilçelerimize yakın, uygun yerlerde muazzam bir tarım ve hayvancılığa da yatkın, kırsal turizme yatkın bir uydu kent planlamak gerekiyor. Bursa'daki dağ ilçelerinden gelen nüfusumuzu da ilişkilendirmek gerekiyor. Ee, çoğu emeklinin bence o şehre hızla gideceğini de düşünüyorum. Ee, şehrin yoğunluğunun da azaltılması açısından önemli. İkincisi kuzeyde. Kuzeyde kurulacak şehir de akıllı bir şehir olacak. Ee, kendi, sıfır atıkla kendi enerjisini üreten bir şehir olacak ve bir turizm şehri, deniz kıyısında olacak. Bursa denizini artık bir değerlendirsin yani. Şu anda Bursa'nın denizi var ama hiç faydalanamadığımız bir denizimiz var yani. Karacabey kıyılarından ta Gemlik'e kadar çok güzel yapılacak işler var. İki tane önemli, bizim aslında on yedi ilçemizin de e, çok değerli turizm objeleri var. E, üzerinde e, çalışılacak. Onu hepimiz biliyoruz. Yıllarca kentin hafızasına hepsi yer alıyor. E, ama İznik'le ilgili çok özel e, benim çalışmalarım oldu. Yani onu ben bu şehirle e, bir defa paylaştım, bir daha paylaşacağım. E, İkincisi de eski şehrin ortaya çıkması için e, birçok belediye başkanımızın çalışmaları oldu şu zamana kadar. Bence e, topyekün büyük resmi orada bir tanımlamalıyız. Yani o eski şehri sınırlarını çizmeliyiz. Ta Yıldırım'dan, Yeşil'den, Emir Sultan'dan yukarıya Kapalı Çarşı, Hanlar, içindeki problemli yapı stoğunu hızla arındırmalıyız. Yayalaştırmalıyız o bölgeyi. yirmi dört saatte canlı tutmalıyız. Tamam mı? Öyle akşam karanlığa girmemeli oralar. Ee, muhteşem bir turizm e, merkezi olacak orası. İznik de öyle. Ben birçok yerde bu kruz gemilerinin çok güzel e, beş bin tane insan geminin içinde. Şimdi biz Mudanya Limanı'na, Gemlik Limanı'na biz bunları rahatlıkla yanaştırırız. Oradan tüm yolcuları İznik'e, oradan eski tarihi merkezimize, arzu edenleri Cumalı Kızık'a, İnegöl tarafına, işte Karacabey, Uluabat tarafına o destinasyonu tanımlayıp o yolcuların önüne verecek. Arzu edenler tur satın almak şeklinde dolaşacaklar. Ee, ya Bursa'nın muazzam imkanları var. Böyle derli toplu bir turizm paketine dönüştürememişiz yani. Hala bir nokta üç günle, konaklamayla yani mümkün değil. En az gelen burada bir hafta kalmalı yani ilçeleriyle, merkeziyle, Uludağ'ıyla.
Bununla ilgili de ben e, çok da emek verildi aslında. Önceki belediye başkanları da her biri birçok şey yaptılar. Bu, bu turizmin e, şeyini oluşturan ögeler üzerinde Hisar'da falan şimdi güzel çalışmalar yaptı. Ama büyük resim hali ortada yok. Yani bir turiste bizim Eskişehir, Old City diyeceğimiz bölgeyi böyle e, turist, e, turizm acentalarının şeyinde hala yer almıyor yani. AK Parti'de ben tabii birkaç adaylığımız da oldu, aday adaylığımız. Nasip değilmiş yani. O zaman siz hep o süreçleri biliyorsunuz. Ben aslında siyasetin dışına çıktım. Yani kendi işlerimle biraz da e, emekli modunda, hatta bir yeni dernek de kurduk da çok daha şey yapmadım. Basınla buluşturacakken bu iş çıktı <laughs> yani. E, o da yine Sürdürülebilir Kent Araştırmaları Derneği diye üniversiteden hocalar böyle güzel bir dernek de oldu. E, yani ben siyasetin dışındaydım. E, birçok siyasi parti de ben e, dışarıda olunca ister istemez bir teklif getirdiler. Yani yeni parti kuranlar, işte bizim teşkilatlarımızı kurar mısınız diye veya işte bizim milletvekili adayımız olur musunuz, belediye adayımız olur musunuz mesela. Ya ben genel olarak çok olumlu bakmıyordum. Yani belli bir tec- hayat tecrübemiz de oldu. Bir yaşımız da belli bir yere geldi. Artık biraz e, biraz da aileye zaman ayırmak. Bizim çocuklar çünkü böyle ne zaman, ne zaman büyüdüklerini bile bilmiyoruz yani. Böyle hakikaten siyasetçinin öyle bir şeyi var yani, handikapı. Bu e, Yeniden Refah Partisi e, işte Genel Başkan Yardımcısı arkadaşımız, il başkanı arkadaşımız geldiler. <clears throat> Yani dediler ki biz Cumhur İttifakı'nın içinde bir partiyiz. Yani biz muhalefet değiliz anlamında. Ve e, bizim e, tüm şehirlerde aday çıkarma kararımız var. E, şu anda da Cumhur İttifakı açısından e, Bursa'nın e, yeni bir aday çıkarma ihtiyacı gözüküyor. Yani e, onlar da kendi araştırmalarını yapmışlar, yeni çalışmalarını yapmışlar. Ya ben dedim ki benim burada beş yıl e, daha önce burada İktidar Partisi'nin il başkanlığını yaptım. Ben binlerce arkadaşım var orada. Yani her günde arıyorlar sağ olsunlar. Hiçbiriyle ilişkim de şey olmadı ama ben siyaseti bırakma kararı aldım. Yani o şey o, başka bir partiye de gitmedim yani netice itibariyle. Ben çok uygun görmem dedim aslında. Hani kendi partimin, önceki partimin e, adayının e, zayıflatacak, onu kaybettirecek, katiyen böyle bir şeyin içinde olmam dedim. Yani onların değerlendirmeleri, yani şu anda zaten öyle bir durum yok. Siz aday olmasanız da Bir değerlendirme yapılıyor yani. Kim kazanır, kim kaybeder diye bir değerlendirme var yani. Siz aday olmasanız da bu durum oluyor. Dolayısıyla siz aday olduğunuzda e, belki yeni bir e, imkan ortaya çıkar Cumhur İttifakı açısından. Yeni bir gelişme olur, yeni bir heyecan olur. E, sizin de çok hazırlıklarınız var, tecrübeniz var. İşte devleti biliyorsunuz, özel sektörü, siyaseti, masanın <laughs> aşağı yukarı her tarafında oturduk geçmişte. Böyle gelişti yani. Bir de bu Yeniden Refah Partisi'nin en büyük özelliği yeni bir parti yani beş yıllık bir parti. AK Parti'nin ilk kuruluş yıllarına benziyor biraz. Büyük bir samimiyet var teşkilatlarında. Büyük bir böyle sıcaklık var. Hiç böyle kafalarında başka bir hesap kitap yok. Gece gündüz çalışan bir teşkilatı var. Öyle bir samimi. Mesela şimdi o büyük partilerde onu göremezsiniz yani. O heyecan gitti yani. O eski şeyler yok. Ee, artı bir de büyük bir kazanma ihtiyaçları hissediyorlar. AK Parti tabanında da ilgi görüyorlar. Bak bu da çok önemli bir şey. Büyük bir akış gözüküyor yani o, o tabandan. Çünkü eski birlikte siyaset yaptıkları dönemleri de var bu iki parti tabanının. Çok kolay geçiş oluyor. Mesela AK Parti'den diğer partilere bir geçiş gözükmüyor yani. Onu incelediğinizde görürsünüz. Ee, dolayısıyla böyle benim eskiden siyaset yaptığım insanlara çok yakın insanlarla aşağı yukarı aynı çizgide bir şey var. E ben daha merkezde siyaset yapan bir insanım ama daha kuşatıcı, yani çok ideolojik değil, daha bir herkesi sistemin içinde tutmaya çalışan, her görüşün ifade edebildiği kendini ortamların olmasını savunan bir insanım ben. Orada ben o şeyi de gördüm. Yani o ortamı da gördüm. Ee, evet dedim yani tekliflerine. Ee, şeyde de siz de izliyorsunuz. Ee, kamuoyunda hani nasıl bir tepki oldu. Ee, müthiş bir tepki oldu. Açık söyleyeyim. Beklentilerimizin çok üstünde bir tepki oldu. Olumlu tepki. Ee, her yerde bir e, yani mevcut alışılagelmiş ortamların ötesinde bir yeni bir adres, yeni bir heyecan, değişimi temsil eden, yani işte yirmi yıldır, otuz yıldır sistemin içinde olan yapıların ötesinde bu yeni bir merkez, yeni bir e, iddia ile ortaya çıkan bir yapı. Ben e, özellikle AK Parti seçmeni üzerinde de yani e, sıkıl, sıkılan, üzülen, kırılan herkesin rahatlıkla gidebildiği bir yapı. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi'ne hiç hayatı boyunca oy vermemiş diyelim vatandaş.
E, AK Partili ama işte uygulamalardan rahatsızlığı var. E, oy vermeye gitmeyecektim diyor ben mesela. Düşünmüyordum. Ama siz aday oldunuz, içim rahatlıkla vereceğim diyor mesela. Böyle çok insan görüyorum. Aynı durumu C H P seçmeninde de görüyorum. Daha az tabii AK Parti'ye göre ama orada da o partinin kendi iç dengelerine göre rahatsız olan insanlar ama beni de tanıyan, benim nasıl bir yönetim anlayışıyla konulara yaklaşacağımı bilen birçok C H P'linin de heyecanlandığını görüyorum ben. Bu yerel seçimin öyle bir havası var. Bir ekonomik kriz de tabii etkileyecek vatandaşı. Yani ciddi sosyal politikalarla ilgili konular var. Bir parantez de orayı açmak istiyorum. Bu geçim sıkıntısı konusu yüksek enflasyon dönemlerinde sadece merkezi hükümetin çözeceği konular değil. Yani onlar mutlaka belli kararlar alıyorlar, işte ücretler belli, asgari ücreti vesaire ama sahada neler yaşandığını yerel yönetimler biliyor. Yani bir şehrin mutlaka bir sosyal planı olması gerekiyor. Sosyal plan. Bu sosyal planın içine e, gelir düzeyi belli bir rakamın altına düşen herkes giriyor. Düzelen çıkıyor sistemden. Ama e, vatandaş diyor ki benim başıma bir iş geldiğinde, bir sıkıntı geldiğinde ben o plan içerisinde olağanüstü bir sıkıntı yaşamam. Belediyemizin, yerel yönetimimizin bir mekanizması var. Avrupa'da bunu uygulayan çok şehir var. Hiçbir mağduriyet yaşamıyorsunuz. Bazı böyle uyuşturucu vesaire e, o problemler yaşayan insanlar öyle sisteme de girmiyor. Gidip sokaklarda yatanlar var. Homeless diyorlar, evsizler falan. Onun dışında devletlerin ve yerel yönetimlerin bu hem kadınlarla ilgili yaşanan sorunlar, çocuklarla ilgili, uyuşturucuyla ilgili, ekonomik olarak evini geçindirememe ile ilgili, işsizlerle ilgili bir sosyal plan. Biz Bursa'nın da bir sosyal planı olmasını istiyoruz. Yerel yönetimlerin yaptığı, devletin yetişemediği, eksik bıraktığı alanları yerel yönetimler olarak tamamlayacağız biz. Yani hiç kimse korkmayacak. Ben evime mesela bir öğrencinin okula aç gitmesi diye bir sorun olabilir mi mesela? Bu, bu kelime duyulmaya başlandı mesela. Öğrenci açlığı, derin yoksulluk. Şimdi bunlar varsa bu boşa söylenmiyor. Demek ki var. Bunları yerel yönetimlerin takip alması lazım. Hiç böyle bir yani karnı aç bir öğrenci okula gitmemeli ya. Böyle bir şey olabilir mi? Mesela e, öğrencilerin barınma sorunu.
Bu çok önemli bir konu yani. Öğrenci aşırı ev kiraları nedeniyle okulu bırakan öğrenciler var. Gelmiyor üniversite öğrencisi. Yetişmiyor. Ailesinin parası da yetişmiyor. Şimdi bunlar hep radarda olmalı ya. Radarın içinde olmalı. Ee, bu kentsel dönüşümle ilgili de bu konuyla ilgili bir bağlantı var. Biz kentsel dönüşüm nasıl yapıyoruz? üç artı bir evimiz var bir yerde. O bölüm dönüşüyor, o bölge. Ben aynısını istiyorum arkadaş. üç artı birimi ver diyorsun değil mi müteahhitten? Şimdi o kişiye mesela şöyle bir e, kural konulduğunda yapılan kentsel dönüşüm projelerinin yüzde yirmisi kesinlikle küçük metrekarelerde olacak. Sosyal konut olacak. Mülkiyet yine aynı kişinin olacak ama ben yüz elli metrekare yerine iki tane yetmiş beşlik iki daire alacağım. İster onu al, ister onu al ama yasal olarak her projede yüzde yirmisi sosyal konut özelliğinde olacak. Bakın bu neden önemli? Biz Türkler şeyiz yani böyle büyük evlerde yaşamayı seviyoruz. Çoluk çocuk kalabalık falan ama neticede çocuklar evleniyor gidiyor. Kalıyor anne baba. O kocaman evlerde o evleri temizleyemiyorlar bile yani. Büyük bir israf bu. Çok büyük bir israf. Halbuki o kutu gibi yetmiş metrekare evler var. iki artı bir balkonu, her şeyi. Hem mutlu oluyorlar, hem güzel, hem tertemiz, modern evlerde yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda daha düşük gelirli grupların da satın alabileceği veya kirasını ödeyebileceği bir stok oluşuyor şehirde. Sosyal konut stoku oluşuyor. Ayrıca da belediye kendi evleri olmalı belediyenin. Bu çok önemli, kiralık evleri. Bu küçük konutlardan, sosyal konutlardan yapacak, kiraya verecek ve on yıl sonra, on beş yıl sonra içinde oturana satacaksınız evi. O bir döngü devam edecek. Bu sosyal e, konut e, miktarını şehrin ihtiyacına göre hem de belediyenin mülkiyetinde de ağırlıklı olmak üzere bu Avrupa'da hep böyle. Gidin nereye giderseniz gidin. Londra'da büyük oranda belediyeye ait konutlar var. Kiralık. Vatandaş hemen belediyeden kiralıyor. İsterse de satın alıyor. Yani onun şartları var. Yani böyle bakarsak hem evlerimiz dönüşür, depreme dayanıklı hale gelir hem de sosyal problemleri. Ya bir şehrin en önemli kriterlerinden biridir. Satın alınabilir fiyatlardan konut stoku olması gerekir şehrin. Mesela şimdi konut var diyorum, diyelim kimsenin gücü yok, yetmiyor almaya. Ya o büyük problem o şehir için yani. O da yerel yönetimlerin konusu ağırlıklı.